Yani ne vardı ki kağıtta, çok mu önemli?
Suat Bey'in kasasında yüklü miktarda para var. O kasanın şifreleri yazıyor kağıtta. O ses neydi öyle?
Bilmem, geldiler mi acaba?
İyi de Elif, gelseler kapıdan gelmezler mi?
Doğru.
Kubilay Lay değil mi orada? Hey! Kubilay Lay değil mi o? Ne işi var onun burada?
Bilmiyorum ki. Ben bir müşterilerle ilgileneyim. Bu neyin şifresi? Yok ya yani. Olabilir mi böyle bir şey? Kubilay böyle bir şey yapar mı? Alo. Kubilay, ben de seni arayacaktım. Seninle konuşmam gereken bir şey var.
Konuşuruz Elif. Şimdi acil Suat Beylere gelmen gerek.
Ne oldu?
Onlar Adapazarı'na gitti. Evde kimse yok. Acil buraya gel ne olur.
Tamam, geliyorum birazdan. Allah Allah.
Üzgünüm Elif. Bunu yapmak zorundaydım. Kızım için buna mecburum.
Suat Bey'in ablasına gideceklermiş. Yani kadın 2 yıldır hasta. Bir arayıp sormadılar. Şimdi nereden çıktıysa Adapazarı'na gitmek.
Aman abla be. Bırak birkaç gün kafanı dinlersin sen de.
Ay iyi oldu vallahi. Hem eve bugün yüklü bir para gelecekmiş.
Ne parasıymış bu?
Ay ihaleden miymiş neymiş? Kasada birkaç gün kalacakmış paralar. Ay şu paralar gidene kadar beni çağırmasalar çok mutlu olacağım yani. Korkarım ben.
Bir dakika. Bunlar böyle evde yüklü para varken mi gidiyorlar Adapazarı'na?
Kubilay evde. Paranın başını bekliyor. Aslında Suat Bey öyle kolay kolay güvenip de bırakmazdı ama ben de anlamadım.
Kız abla, bunlar bir iş çeviriyor olmasın?
Ne işi kız?
Ama ne bileyim ya. Öf.
Abla.
Ne oldu kız? Ay yüreğime indirdin, ne oldu?
Abla. Elif'in fincanı bu. Bak. Bak bir duak görüyorum böyle uzun. Bak bu da Elif.
Ee?
Ya abla. Ay bu duak böyle kana bulanmış gibi. Ay içim bir kötü oldu. Ay inşallah Elif'in başına bir şey gelmez.
Ya Allah korusun ya. Ay Allah aşkına götür yıka şu fincanı. Ya şu evde bir hayırlı konuşun ya Rabbim ya. Kalk yıka.
Elif?
Kubilay? Kubilay iyi misin?
Anlatacağım, her şeyi anlatacağım. Sen benim hayatımdaki en güzel şeysin biliyorsun değil mi?
Kubilay ne oluyor? Korkutma beni.
Bunları arabaya taşıyalım, anlatacağım.
Bunlar ne?
Anlatacağım, hadi. Kuzey bunları izlediğinde seni sonsuza kadar hayatından çıkaracak. Affet Elif. Affet beni. Bunu kızım için yapıyorum.
Kubilay ne oldu? Ne işimiz var burada?
Anlatacağım, gel.
Ya Kubilay sana soruyorum. Cevap versene. Neydi o arabaya taşıdıklarımız?
Bir nefes alayım, anlatacağım. Çay içer misin?
Ya ne çayından bahsediyorsun? Başkasının evindeyiz zaten. Ya ne konuşacaksak konuşalım da gidelim bir an önce. Dün kafeye de geldin. Kuzey de oradaydı. Cebinde şifre varmış. Sen almış olabilir misin?
Teşekkür ederim.
Bak bakayım nasıl olmuş. İçine karanfil falan ekledim.
Oo çok güzel. Tam bir kış çayı olmuş. Bir şey söyleyeceğim. Bence pastanın içine biraz muz falan da koyabilirdik aslında. Muz, ne bileyim krokan, belki fındık.
Ama adamın muz alerjisi varmış.
Dün şifrelerin olduğu kağıdı çalarken seni görmüşlerdi değil mi?
Evet, dediğiniz gibi. Kaçarken Kuzey gördü beni.
Güzel.
Kubilay sana soruyorum.
Sen ne demek istiyorsun Elif? Hırsız mıyım ben? Bana bunu nasıl sorarsın?
Ya neredesin?
Şunları içelim, biraz sakinleşelim, konuşuruz. Otur.
Bak ya ben sana hırsız demek istemedim aslında. Yanlış anladın sen beni.
Ama kızım hasta. Bunun için her şeyi yapabilirim, öyle değil mi?
Hayır yani ben öyle bir şey söylemek istemedim. Ya Suat Bey Kuzey'e bir kağıt vermiş. Şifrelerin yazılı olduğu. Kuzey kafeye geldi. Ya ondan beri de kayıp. Her yere baktım kafede ama yok. Kuzey de her yere bakmış. Yani sen bir hata yapmış olabilir misin? O kim?
Kızım arıyor.